Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi ve şut! Arkası gelecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Deniyor. Top ağlarda. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli.
Son vuruş. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Alvaro Morata ilerliyor. Kaleyi deneyecek. Başarısız bir deneme.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Daha ileriye gönderdi. Tadic. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Barış Alper Yılmaz. Ayak koydu. Tadic sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Ve şut! Gol! Fenerbahçe'nin golü! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fenerbahçe artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Barış Alper Yılmaz yükseklere çıkıyor. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Osimhen kalabalığın arasında kaldı. Oradan başarması için mucize gerekiyordu.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Vites yükseltiyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Eren Elmalı topu uzaklaştırdı. Tadic. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Fred. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Şansını deneyecek. Ah, boşa gitti.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Torreira güzel oynadı. Geçmeyi başardı. Pasını verdi. Alçaktan yolluyor. Şut çekiyor.
Two added minutes has been indicated.
İnanılmaz bir durum.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Kaleciden başarısız bir atış. Güzel bir pas geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Harika performans. Bitirmeyi deniyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç. İlk 45 dakika tamamlandı.
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız. Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptı.
Güzel vurdu. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Rakiplerin arasından offside tuzağından sıyrıldı. Ve şut. Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli. Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla
Uzaklardan deniyor. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Frankowski. Muslera topu uzaklaştırıyor. Taç atışı izleyeceğiz.
The attendance for this match was 70,987.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
İşini güvenceye almak istiyor. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. İleriyi gördü. Dzeko! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Substitutions taking place.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Skriniar. Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Sağ kanada oynadı. Etrafında kimse yok. Sanırım köşe vuruşu. Evet.
Substitution in progress.
Şanslarını kiminle deneyecekleri gayet ortada.
Evet, kafa toplarında ne kadar iyi olduğunu düşünün.
Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Eren Elmalı. 75 dakikayı geride bıraktık. Ve topu kaptırdı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Frankowski. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Frankowski. Oyun süresinin son 5 dakikası. Dzeko. Şut deniyor. İyi denedi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Torreira. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
There will be 5 minutes added time.
Tadic. Ve bitirdi. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery draw.
Fenerbahçe bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.